Erdoğan için İstanbul'da inşa edilen ofise 150 milyon lira harcandı. Yani 150 trilyon lira.
Değerli izleyenler, ön izleme programlarımız için hazırladığımız yepyeni ve 7. stüdyomuzdan sizleri selamlıyoruz. Stüdyoyu tasarlayan Yatağanbaba Yayınları şirketi bünyesindeki Yatağanbaba Grafik Tasarım'a ve maddi destek olan siz değerli izleyicilerimize teşekkür ederiz. Bu ön izleme programlarımız önemli değerli izleyenler. Çünkü YouTube kanalımızda 600'den fazla video var. Sizin arşive girip de bütün bunların konularına bakıp da izleyip dinlemeniz mümkün değil. Onun için arşiv sorumlumuz Cenk Bey, arşivi Excel'den takip ediyor ve programların yıl dönümlerinde ön izlemeyle sizlerle buluşturuyor. Bu programda bundan tam 11 yıl önce bugün yayınlanan sohbetin bir bölümünün özetini dinleyeceksiniz.
Peygamberimizin eşlerinden Ayşe annemiz ise biraz böyle gösterişe düşkündü. Hazreti Muhammed'in gelen bütün hediyeleri insanlara, fakir fukaraya dağıtmasını da eleştiriyordu. Bu itirazına Hazreti Muhammed'in verdiği bir cevap var. Şöyle diyor: eğer benimle beraber yaşamak, geçinmek istiyorsan yanında olacak olan para, mal, mülk, eşya bir yolcunun bir ağaç gölgesinde dinlenme süresinden sonra yoluna devam ederken yanında götürebileceği yük kadar olacak. Peki niçin böyle diyor değerli gönüldaşlarım? Fakirlik edebiyatı yapmak için mi? Yok, niye yapsın ki fakirlik edebiyatı? Bizim peygamberimiz bir Hint fakiri değil ki. Burada başka bir mesaj var, başka bir konu var. Söylemek istediği şudur. Bir ülkeyi yönetenler, yönettikleri o ülkede yaşayan en fakirler gibi yaşamalıdır. Yani demek istiyor ki halk o şekilde yaşarken ben böyle lüks içinde yaşayamam. Dünyanın neresinde olursa olsun bütün devleti yönetenler yönettikleri ülkedeki en fakir insan kimse onun gibi yaşamalıdır. Madem ki Hazreti Muhammed'e karşı bir böyle bağlılıkları var, o halde yapacakları budur. Bunun tam tersini yapıyorsa kişi, bu bir hakaret anlamında söz değildir, bir tespittir. Bu kafadan dönmediği sürece bu ülkeyi yöneten Recep Tayyip Erdoğan sünnet düşmanıdır.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Murat Yatağanbaba'nın internet sitesi yayında, yazılarından kitaplarına çalışmalarını toplu halde bulacağınız siteyi ziyaret edebilirsiniz.
Programın tamamında ayrıca Türkiye'de 5556 yarım kalmış inşaat var. Bir Müslüman yöneticiyle bir ateist yöneticinin ibretlik kıyası gibi konularda var. Video notundaki bağlantıyı tıklayarak izleyip dinleyebilir. Yatağanbaba'nın kitaplarını adrese teslim kolaylığıyla sipariş verebilir. Videoların altındaki Join veya katıl bölümünden YouTube kanalımıza sembolik ödemelerle masraflarımıza destek olabilirsiniz.
Teşekkürler.
Ne münasebet şekerim. Ben 150 trilyonluk çalışma ofisi istiyorum. Kim takar peygambere?